Merhaba, öğretim görevlisi Seher Sarı, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi Koordinatörlüğü'nde koordinatör yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Teknoloji Transfer Ofisi 2017 yılında kurulmuş olup bünyesinde girişimcilik merkezi barındırmaktadır. Bilindiği üzere üniversitelerde akademik çalışmalar sonucunda bilgiler üretilmekte ve bunlar yayınlanmaktadır. TTO'ların asıl amacı bu bilgilerin yayınlanmasından önce ticarileşerek ekonomiye kazandırmaktır. Teknoloji Transfer Ofisi faaliyetlerinden akademisyenler, öğrenciler ve sanayi firmaları yararlanabilir. İnovatif veya teknoloji temelli iş fikirlerine sahipseniz ve bu iş fikirlerini hayata geçirmek istiyorsanız Teknoloji Transfer Ofisi'nin programlarına katılım sağlamalısınız. Eğitim hayatınıza da katkı sağlayacağını düşündüğüm proje döngüsü kavramına vakıf olmalısınız. Lise veya üniversite eğitiminize devam ederken hocalarınızla birlikte yapacağınız araştırma projeleri sizi hem akademik hem de iş hayatına hazırlayacaktır. Bununla birlikte bir buluşunuz varsa ve buluşunuzu korumak istiyorsanız teknoloji transfer ofislerinden yararlanabilirsiniz. Girişimcilik, buluş, proje gibi konulardaki etkinliklerden haberdar olmak için üniversitemizin ve Teknoloji Transfer Ofisi'nin sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Teknoloji Transfer Ofisi, bilimsel araştırmalar sonucunda ortaya çıkan buluş ve yenilikçi ürünlerin ticarileşme sürecini baştan sona kapsayan destek faaliyetleri yürütür. Bu destekler ana hatlarıyla üniversite sanayi işbirliği çalışmaları, fikri ve sinayi mülkiyet süreçleri, ticarileşme ve teknoloji tabanlı girişimcilik faaliyetlerini kapsar. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar dilerim. Herkesi Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi etkinliklerine bekleriz.